Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanımda gördüğünüz gibi şöyle bir Jess var. Merhaba Jess.
Merhaba.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte markette gizlice kalacağız.
<laughs>
Hadi o zaman hemen başlayalım. Arkadaşlar market gördüğünüz gibi arkanızda. Güzel bir market.
Müthiş bir market.
Neyse arkadaşlar haydi girelim. Uy.
Ben girdim.
Ben de.
Hadi dans ediyoruz ya.
Neyse. Evet arkadaşlar işte marketimiz bu. Bu markette kalacağız arkadaşlar. İlk önce bakın marketimize biraz gezelim. Kasiyer nerede ya? Çok ayıp. Görevli yok. İnsan bir karşılar.
Geliyor.
Ay dur. Aa, merhabalar. Merhaba. Şey size bir şey soracağız.
Merhaba.
Şey burada meyve reyonu nerede? Ne?
Buyurun beni takip. Beni takip edin.
<laughs> Tamamdır.
İşte
Teşekkürler. Hoşçakalın.
bye bye. Şekerim.
Ay ne kadar da çirkin biriydi ya. İyi. Neyse gel Jess. Gel gezelim. Aa, bebek odası varmış burada. Oturuyoruz. Dans ediyorum. Arkadaşlar bir de tuvalet varmış. Tuvalette... Ay, görevli geldi. Arkadaşlar tuvalette saklanacak değilim tabii ki de. Sizin için marketin orada saklanacağım. Her yerde salya vardı. Burası neden bu kadar yüksek? Neyse arkadaşlar ufak şeylere takılmayalım. Tuvalete bile salya asmışlar ya. Neyse arkadaşlar gelin. Geleceğiz. Akşam olmaya başlıyor zaten. Bu niye bizi takip ediyor ya? Merhabalar.
Merhabalar. Ben kasaya geçeyim efendim.
Olur, biz de alışverişimizi yapıp çıkacağız. Küçük. Aa Jess gel. Burası, buraya saklanabiliriz.
Çok müthiş bir yer.
E ne yapayım? Uf, suratın da çok çirkinmiş zaten.
Senin suratın sanki çok güzel. Burnuna bakar mısın ya?
<laughs> Kendine bak. Kokuşmuş. Ben oturacağım.
Allah'ım ya.
Kafan çok bidon gibi ya.
Senin kafan daha kötü ya. Burnuna ruj sürmüş gibi görünüyorsun.
<laughs> Ya asıl sen kendine bak. Benim suratım çok güzel. Bakın dostlar benim suratım.
Bak şimdi fark edecek. Fark edecek şimdi.
Benim suratım bu. Ay, gerçekten burada. Gerçekten burnuma ruj sürmüş gibi görünüyorum.
Efendim ne yapıyorsunuz?
Ee, şey, e, içecekleri arıyoruz.
Evet nerede efendim gerçekten? Beni takip edin lütfen.
<laughs>
Tamam. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Gider misiniz lütfen? Video çekiyoruz burada gördüğünüz gibi. Çok komik.
Ama efendim gitmek yasak.
Efendim hoşçakalın. Lütfen bizi takip etmeyin. Gel Jess.
Burası da güzelmiş.
Evet aslında burada da saklanılabilir.
Değil. Müthiş bir saklanma.
Aa, gerçekten güzel bir saklanma yeri. Aa, buraya saklanabiliriz. Birimiz buraya, birimiz oraya. Ben, sen buraya saklan, ben diğer tarafa. Ar- Arkadaşlar dükkan kapanıyor. Saate bakayım. Arkadaşlar dükkanın kapanmasına az kaldı. Jess. Jess gidiyormuş gibi yapalım. Merhabalar. Efendim ne yapıyorsunuz?
Ay affedersiniz. Kendimi müziğe kaptırdım da. Pardon, ne istemiştiniz siz?
Şey biz çıkacağız şimdi de. Dükkan ne zaman kapanıyor acaba? Şimdi kapanacak mı?
Evet, e, bir on dakikaya falan kapanır efendim.
İyi günler, hoşçakalın.
Tamam.
Üf, küçük ya. Hoşçakalın, evet evet hoşçakalın, evet. Salak. Saf.
Artık bir şeyler alalım ya Alya. Anlayacak.
Evet dur şu. Şuradan bir tane içecek alayım ben de. Evet. Evet gel. Ben bunu satın almaya gidiyorum. Gel ikimiz bunu satın alalım. Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Biz bu içecek, içeceği ve e, yemeği alacağız daha paketlenmiş.
Tabii ki efendim. Ee, şu kasadan yardımcı olayım lütfen.
Tabii ki de. Gidelim lütfen. Efendim biz buraya geçeriz. Bakın şöyle bir şey bırakıyorum.
Tamamdır efendim.
Ee, para üstü, yani parayı vereyim ben. Arkadaşımınkini de ödüyorum ben. Buyurun. Buyurun.
Ben aldım sizinkini.
Tamamdır. İyi günler. Jessica.
Yine
Jess saklan. Saklan saklan saklan. Sen başka yere saklan. Her an gelebilir. Bacaklarım görünüyor mu acaba?
Ee, Bu bir anonstur. Marketimiz beş dakika sonra kapanmak üzeredir. Lütfen bütün alışverişinizi, alışverişinizi yapın ve dışarı çıkınız. Tormis Marketler, iyi günler diler.
Bu marketin adı çok iğrençmiş ya. Üf, Thomas Market diye bir market mi olur ya? Allah Allah. İnsan şöyle fiyakalı bir ad koyar ya. Aliye Market koyar. Thomas Market ne ya? Nereden buldunuz bu adı? Bari Naz Market koyarsınız. Neyse. Duymasın.
Bu sesler nereden geliyor acaba? Her neyse. Ben e, marketi kapatayım da gideyim artık. Son kontrolleri, kontrolleri de yapayım bari.
Arkadaşlar sessiz olun. Bakayım. Arkadaşlar yanıma birkaç tane şey aldım. Bulut onun dikkatini çeker. Arkadaşlar bu bulutu şimdi onun üzerine yapacağım. Ve dikkatini çekecek. Başka yöne dikkatini alacağım. Bakayım. Oluyor mu? Evet ama buraya oluyor. Hayır hayır. Yaklaşma. Yavaş yavaş yaklaşacağım. Evet yaptım arkadaşlar. Ama duyamıyorum onu.
Arkadaşlar.
Efendim Jess.
Bir dakika. Şu an ne oluyor?
Şu an ben ona şey dikkatini dağıtmaya çalışıyorum bulutla.
Nerede? Gördün mü?
Ay bakıyor arkasına. Oh no. Oh no. Üf, gitmiyor mu bu market sahibi ya? Üf, gidiyor. Dur şimdi.
Ne yapıyorsun?
Ne? Görünecektim az kalsın ama.
Ben son kontrolleri de yapıp çıkıyorum buradan. Kasa bölümü temiz. Diğer yerlere de bir bakayım.
Eyvah geliyor. Ben şu bulutla dikkatini çekeceğim.
Her neyse.
Bulut.
Ben bir de şey bölümüne gideyim. Ay ne oluyor ya?
Bulutlarla dolu.
Ne? Ben bir de bebek odasına gideyim.
Ay. Jess sen orada mısın?
Evet, ses ol. Burası da normal. Tuvalete de bir bakayım da artık gideyim.
Bakalım.
Çok tuvaletim geldi.
<laughs> Ya iy, iğrenç. Jess ne yapıyorsun? Saklansana.
<laughs> Ya.
Neyse artık çıkayım buradan. Of.
Şimşek atıyorum her yere.
Çok yorucu bir gündü. Ses ol, ses ol.
Ses al.
Tamam, gidebilirim. Burada bir ses geldi sandım da.
Hadi git. Yürü git. Oh tamam. Gitti. Ben diğer yerleri de kontrol edeceğim. Ona göre bulutla halledeceğim. Burada. Burada birileri yok. Tek görevli oymuş. Burada da yok. Ee, çok kötü kokuyor burası.
Ay.
Sifonu da çekmemiş. Evet arkadaşlar. Bugün kaldık arkadaşlar. Şimdi her şeyi yiyip içeceğiz. Bakın.
Arkadaşlar. Alya, Alya cama bak. Galiba geliyor.
Aa, saklan saklan. Saklan sana. Niye geldi bu ya meymenetsiz?
Geldi.
Şunu içeyim de.
Bir ses duydum galiba.
Geldi.
Nereden geldi? Çok korkuyorum.
Çığlık sesi attım Jess.
Çok korkuyorum. Hala burada.
Ay bakıyor bakıyor arkadaşlar.
Neyse çıkayım ben. Herhalde bir sorun yok. Sonra güvenlik kameralarına bakarım.
Eyvah, güvenlik kameraları nerede? İyi ki yanıma bıçak getirdim. Gitti mi? Hala kapıda duruyor. Kilitlemeye çalışıyor kapıyı. Dikkatini dağıtmalıyım. Oh no.
Heh.
Tamam, gitti. Jess, Jess gel. Jess gel.
Gitti.
Şimdi güvenlik kameralarını yok etmemiz lazım. Neredeler?
Bak şurada. Sale yazanın yerinde.
Ne yazanın?
Şu posterin arkasında.
İnşallah yakalanmayız. Dur. Aa evet burada. Yok ettim. Bunu da yok ettim. Aa şurada da bir tane var. Bunu da yok ettim. Evet. Uf, tuvalet.
Artık her şeyi yiyebilirim.
Oh, çok çirkin. Uf, tamam burayı da hallettim. Oh, Jess artık her şeyi yiyebiliriz.
Hmm. Bakayım. Yanından başka bir şey getirmişim. Ay.
Oh.
Çörekler de varmış.
Şimdi dans zamanı.
Yay, her şey bedava dansı. Yay. Dın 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 dın. Gelmesin ama bir anda. Gelse çok maceralı olurdu değil mi?
Ay evet. Evet.
<laughs> Ay bir de geliyormuş aniden.
Ay evet, çok kötü olurdu ya.
Bak böyle geliyormuş, dışarıya çıkıyormuş da siz neredesiniz diyormuş da biz de ellerimizi kaldırarak biz bir şey yapmadık diye bağırıyormuşuz.
Koşma sesi geliyor. Hemen saklan. Saklan. Bu sefer koltuğun arkasına saklan.
Ya, nerede saklanacağım? Nereye saklanacağım ben? Yakalanacağım.
Geldi. Evet geldi. Evet geldi.
<laughs> Niye burada?
Biz niye hala dans ediyoruz?
Ya dur. Ya biraz, biraz gitsene.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Biraz git bak.
Bir ses var. Bir ses var. Hemen polislere haber vermem lazım.
Oh no.
Çıkmam lazım.
Duydum acaba?
Çıkmam lazım. Of.
Oh, tamam gitti. Ama polis haber verecekmiş. Çıkalım dışarı. Çıkamıyoruz, kapıyı kilitledi.
Hayır. Hayır.
Çıkılmıyor.
Çıkarsa görecek. Hayır. Tamam, sen bir plan yap.
Ya her şeyi ben niye yapıyorum? Bence en iyisi, en iyisini göstereyim mi ne yapacağımızı?
Senin plan yap. Ne?
En iyisi bence eller havaya yapmak daha mantıklı.
Hayır. Şimdi yapamayız. Olmaz.
E ne yapalım, bir video çekelim dedik. Onunla da yakalandık.
Ha düşün düşün. Birazdan gelecekler.
E ne yapayım? Her yer ara ararlar. Oh no.
Düşün işte bir şeyler.
Ya dışarıya da çıkamıyoruz.
Eyvah, sanırım polis sesleri geliyor.
Hayır, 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 hayır. Daha ben çok gencim, hapse düşemem. Oh no. Arkadaşlar polisin geldiği an eller havaya yapıp videoyu kapatacağım maalesef. O üzüntü anları görmenizi istemiyorum. Geliyorlar. Bakayım. Hayır.
Hayır, yanlış duydum galiba.
Hayır, geliyor, geliyor, geliyor. Geliyorlar. Bence eller havaya yapmak daha mantıklı.
Evet, artık bir şey yapamayacağız.
Gelmediler ama hala. Market görevlisi gelip bizi yakalayabilir her an.
Tamam sen sen bilen, bir plan kur, bir plan kur.
Ya ne kurayım? Kasiyer, kasiyer gibi giyinip kurtulacağımız mı sanıyorsun?
Ne bileyim, belki olur.
Aa, çok mantıklı plan. Ama nasıl giyineceğiz? Aa, burada kıyafetler var, doğru. Burada bir sürü kıyafet var. Hemen onu giyinelim.
Evet.
Ama kurtulabilecek miyiz?
Hadi hemen giyin sadece. Hadi.
Tamam. Ben şu, bana bakma iki dakika, ben giyiniyorum.
Ben de giyiniyorum. Ay polis sesleri arkadan geliyor. Biraz hızlı ol.
Ne yapayım? Burada yok. Oh no.
O zaman kasiyer gibi bir şeyler giyin.
Sen giyineceğim, merak etme, sen giyin asıl.
Ben giyiniyorum.
Burada bedava kıyafetler de satıyorlar ya. Giyindim ben. Ben bir kasiyerim. Ben bir kasiyerim. Hadi saklan.
Ben
Hadi. Hadi hadi ben bunlar, bunları yapıyormuş gibi şey yapıyorum.
bir dakika tamam. Sorarlarsa son kontrolleri yapıyorduk deriz.
Tamam. Şu, şu kasaya da bakayım. Buraya da bakayım. Gelsene.
Bekle.
Şurayı da yapayım.
Polis sesleri gelmeye başladı. Hadi.
Şurayı da yapayım. Hadi hadi yapıyormuş gibi görün.
Tamam.
Ya kuduruyorum.
Bu bir baskındır. Sakin olun.
Ne oluyor?
Bu bir baskındır.
Ne oluyor polis bey?
Bilmiyorum.
Biz, biz hiçbir şey yapmadık.
Evet. Evet yapmadık polis bey. Lütfen.
İçeceği çıkar. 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 İç hemen. İç iç.
Sus.
Polis bey niye duvara bakıyorsunuz?
Bu bir soygun. Buradaki bir çalışan burada soygun olduğunu söyledi. Hayaletler olduğunu söyledi. İlk başta sarhoş olduğunu sandık ama.
Hayır gerçekten yok. Bakın biz varız. Biz kontrolleri yapıyorduk değil mi? Hı?
Evet efendim. Son kontrolleri yapıyorduk.
Hatta bak elimizde ne var? Bununla kontrol ediyorduk. Bakın aa burada bir şey var.
Evet.
Evet efendim, biz bir şey yapmadık, ne olur. Tamam. Buradan çıktıktan sonra güvenlik kameralarını kontrol edeceğim. Şimdilik sizi serbest bırakıyorum.
Peki güvenlik kameralarındaki durun. Peki güvenlik kameralarındaki kişi eğer bize benziyorsa ve yanlışlıkla bizi tutuklarsanız?
O zaman soruşturma ve dava açacaksınız. Sonra konuşuruz. Daha önemli işler.
Hoşçakalın. Aa bak bu etiket de yanlışmış. Oh, tamam gitti.
Evet arkadaşlar, hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar. İnşallah e, güvenlik kameralarını yok ettik ama ondan önceki görüntülerden anlayacaklar. Hoşçakalın arkadaşlar.